Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta görmüş olduğunuz gibi ölmenin 25 farklı yollarını bulacağız. Evet, vakit kaybetmeden başlayabiliriz. Aha, öldük. Oo, level 1. Level 1'de ne yapacağız? Aha, sandık var. Demir bloğu, merdiven. Aha, ne yapacağımızı buldum, bir dakika. Şunları da koyalım. Tamam, buradan sürekli atlayacağız. Aha, bir kalp. Daha yarım kalp kaldı. Atlıyorum. Atladım. Çok sert şekilde yere çarptı. Aslında çok da sert çarpmadı. Bu bir de su. Aha, buldum ne yapacağımızı. 1, 2, 3, 4. Aha, boğulacağız. Aha, boğuluyoruz. Boğuluyorum. Aha, boğulduk. Şimdiki bölümde level 3. Ne var burada? O demir kazma var. Aha, burada bir şey yazıyor. Neyse. Ne yapacağımızı anladım ben.
A few moments later.
Şuradan bir tane daha bundan yaptık mı? Şimdi 4 tane de normal lazım. 2 oldu bizde. Hayır, 4 tane daha olunca örsle kendimizi öldüreceğiz. 4 oldu. Şimdi örsü hemen şöyle bir yapalım. Aha. Örs konulmuyor. Ha, şuna basacağız. Tamam, anladık. Şimdi ona bastıktan sonra örs aha, kırıldı. Oo, burada ne yapalım? Hep kırılıyor. Bas buna. Aha, öldük. Aa, level 4'e geçtik. Aha, lama. Lama ile öleceğiz. Şöyle yapabilirler. Ne bekliyorsun la? Şimdi Aha. Lan dışarıya çıktık. Nasıl çıktık? Bug oldu oyunda. Lamalar sayesinde üstüne binerek dışarıya çıktık. Evet, level 5. Ne varmış? Kürek, kılıç. Kılıçla bir şey öldüreceğiz galiba. Neymiş bu? TNT. TNT'yi koyabileceğiz. Bu neymiş? Aha, Creeper. Patlamaz değil mi lan? TNT yapacağız arkadaşlar. Onun için bundan 1, 2, 4, 5 tane lazım bundan. Ne bu barut? Beşincisi geliyor. O 6 oldu direkt. Bir de kum kazacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bir tane TNT hazır arkadaşlar. Şimdi TNT'yi buna basarak koyabileceğiz. Tamam. Aha, buraya sığmıyorum ki ben. Eğilip mi geçeceğiz? Aha, eğilip geçtim. Patla. Patlamadı. O TNT bloku tarafından patlatıldı. Level 6'ya geçtik. Bu ne la? Spawn iskelet. Aha, iskelet. Bunları buraya dikeceğiz. Anladım. İskeletle büyüteceğiz bunları. Şimdi bundan bir tane yapsak bile yetiyor herhalde. Bakalım 9. O yetti. Dikeni batıyor, görüyor musunuz? Dikenli meyve bu. Tatlı orman meyvesi çalısı ile dürtülülerek öldürüldü. Okurken kafam yoruldu la. Bakalım bir. Fit at steel trade. O ne demek? Aha. Çakmak yapacağız. Aha, tekte mi geldi lan? Gelmemiş. Az uzaktan kazalım. Aha, vallahi geldi. Demek ki uzaktan kazmak lazımmış. Şimdi bununla şöyle, bunu da böyle koyduk mu? Yanarak öleceğiz. Aa, ölüyoruz. Öldük. Yanarak öldük. Bu ne? Press it. Basmadı. Aha. O yıldırım çarptı bize. Şuradan havayı düzeltelim bari. Yok, saat değil. Hava durumu açık. Evet, burada ne varmış? O kurt var.
Evet, bir tanesini vuracağım şu an. Ama hepsini koyalım. Ana, hanginize vurayım? Sana vurdum. Ana gelmeyin. Lan geliyorlar. Ana havada öldüm. Evet, şimdi spawn iskelet. Bir tane daha. Bir tane daha. Elimizle bile öldürürüz, bunlar yanıyorlar zaten. Yok, ölmüyorlarmış. O ip var. İple ne yapacağız? Bir dakika.
2,000 years later.
En iyisi arkadaşlar okla kendimizi öldürelim. Aa, ölüyoruz. Aa, öldük. Level 11. Bakalım bir. O arı. Şimdi buraya bir sürü arı koyacağım. Şöyle. Ana vurmayın. Gelmeyin la. Ana ölüyor. Öldük. Level 12 diyor. Level trade. Bu neymiş? Oo. Şimdi bunlarla ne yapabiliriz?
A few moments later.
Aha, yaptık. Evet, kaçıyoruz. Şimdi bunu evet gidiyoruz. Hazır mısınız? Evet, gittik. Nereye gittik? Tahtalıköy'e. Aa, ölüyoruz. Aha, öldük. Yeniden doğ dedim. Level 13. Burada ne yapacağız? Aha, lav var. Ama lava böyle çıkmayacağız. Bakalım bir. O at. Eğerlerini de hepsini alalım. Şimdi at. Bir tane at yetmiyor mu zaten? Binelim buna. Aha, sevdi bizi. Tamamdır. Ana bu yetişmiyor. Şuradan.
Oo, bu at güzel atladı. Level 14. Evet, bize balta verdi. Kütük. Kıralım bunu. Aha. Ana ne oluyor la? Patlayacağız. Aa, öldük. Şimdi burada bakalım. Aha, kaktüs var. Evet, kaktüse değerek öleceğiz. Sivri bir şey saplanarak öldü. Tamamdır. Şimdi level 16'dayız. Bunların hepsini alalım. Şunu da al. Çok, çok sert şekilde yere çarptı. Ana yere çarpmadım ki, ben havaya çarptım. Şimdi burada ne varmış? Tozlaşmış kar bloğu. Bakın bunu böyle alıyorsunuz. Böyle biraz soğuk bir his geliyor. Az üşüyorsunuz. Sonra ölüyorsunuz. Donarak öldü. Yeniden doğ dedik. Bakalım bu sefer level 18 diyor. Oo. Bekçi. Bekçi ne vardı? Hani ekran karardı lan, oluyor. Ana kaçarım ki ben bunlardan. Aha. Bekçi tarafından katledildik. Level 19 diyor. Bakalım burada ne varmış. Aa, burada bir şey yok. Bakalım. End kristal. Aha, ne yapacağımızı anladım. End kristal yapacağız. Kesinlikle kopya çekmedim burada. Kopya çekmedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Tamam, bundan yaptık bir tane. Bu bizi nasıl öldürecek ki? Bakalım. Aa, koydum. Vuruyorum. T Osman 1893 patladı. Aa, patlayarak ölmüşüz. Şimdi what happened? Ana direkt öldük. Ha, bu ne lan? Aha, şuraya sıvışacağız. Bakalım. O domuz çubuğa asılı havuç var. Nasıl kaçacağımızı anladım. Bakın şimdi. Buna yeri takıyorsunuz. Bindik. Gidelim.
Aha gidiyoruz. Önce domuz itelim. Sonra şunu atalım. Şimdi de atlıyorum. Aha atıyorum atıyorum geri geliyor. Dünyanın dışına düştü. Dünyanın dışı mı varmış? Burada ne yapacağız? Ana hiçbir şey yok. Gönderdim. Aa öldü. Kendimizi öldürdük. Look up. Aha yukarıya. Baktık. Ne geliyor lan? O neydi be? Patladık. Bu sefer aha çakmak. Galiba Nether'a gideceğiz. O zaman kazalım hemen. Hani obsidiyenin üstüne. Ana Nether'a gerek yok, yanabiliriz. Doğru. Yan bakalım. Burası da yansın, orası da yansın. Yanarak öldü. Evet şimdi level 25 end. End son demek. Evet bunları alıyoruz hızlı bir şekilde. Aha bu ne? Blaze. Bunları öldürürsek Nether'a gidebiliriz. Aa gidiyorum. Bismillah. Atladım aşağıya. Aa öldük. Dünyanın dışına düştü. Aha kazandık. Tamamdır. İşte bu. Bu neymiş? Join the game. Merhaba merhaba. Thanks. Harita indirdiğin için teşekkürler diyor. Oyundan ayrıldı. Evet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün de sizinle birlikte muhteşem şekilde ölmenin 25 farklı yolunu bulduk. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.